Şu anda tabii ki yapılan güzel bir hizmet. Zaman konusunda hem de fiyat konusunda otobüste mukayese edilemez. Ama ileride firmalarımız taşıma modlarını değişik güzergahlarda, kör nokta dediğimiz tren ve havaalanlarının kullanılmadığı noktalarda güzergah değişikliğine giderek öyle bir planlama yapabilirler. Ama yapılan hızlı tren Sivas, Sivas'ımız için güzel bir hizmet. Yapanlardan Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz.
Tabii ki düşüş var yolcuda. Etkiledi yani bayağı. Bir de ücretsiz olması daha çok etkiledi.
Yani gördüğün gibi size iki tane bilet vereyim göndereyim. Boş arabalar.
Hızlı trenin açılması zarar mı oldu otobüslere?
İlla ki zararı var tabii bize.
Şu an ücretsiz olduğu için hızlı trende yoğun bir ilgi var.
Evet.
Ama otobüsü kullanmak isteyenler olacaktır illaki. Fiyatlarınız nasıl Ankara'da? Hızlı tren fiyatları iki yüz üç yüz arası değişiyor.
dört yüz T L. Sivas Ankara arası dört yüz T L.
Senin yolcun Ankara'ya ne götürüyor abi?
Un, bulgur, yağ, peynir, madımak ne götürmüyor ki? Yoğurt, her şeyi götürüyor.
Bunları hızlı trenle götüremeyecek
Trenle götüremeyeceği için yine mecbur bize muhtaç.
misin?
Hiçbir şey değerlendim. Adamlar baksana kan ağlıyor hızlı tren açıldı diye. Niye yalan söyleyeceğim? Bomboş geldik lan Ankara'dan oğlum.
Siz ağlayabilirsiniz, biz ağlamıyoruz. Şahıs konuşma.
Bak metro turizmi ağlıyorsa Sivas zor hayli hayli arar değil mi abla?
Temel Karamollaoğlu ne diyor? Bu, bu memlekete zarar diyor. Gidin Temel Karamollaoğlu'na sorun siz.
Bir firmayı niye söylüyor?
O şey e, nankör Temel Karamollaoğlu'na sorun. Buraya neye soruyorsunuz? Memlekete zarar diyor ya.
Hızlı tren zarar mı memlekete?
Zararmış Temel şey Karamollaoğlu'na sorunsana. Adam barbar bağırıyor televizyonlarda. Sivas'a zarar diye.
Şöyle söyleyelim ya, hızlı tren tabii ki memlekete hizmet. Vatandaş zaman açısından çok önemli vatandaş için. iki saat otuz beş dakika gibi bir zaman varken niye vatandaş yedi saati tercih etsin? Haklı olarak ne yapacak? Gidecek, trene binecek, işini görecek, akşam treniyle de dönebilecek. Böyle bir imkan sundu devlet. Vatandaş açısından çok iyi. Ha bize zarar olur mu? Olur. Biz de başka hatlara bakacağız. Trenin olmadığı yerlere gideceğiz artık.
Ne diyorsun sen?
Doğrusu bu.
Ne diyorsun? Ne diyorsun sen müdürüm ya?
Doğrusu bu.
Tehlikeli böyle yerlerde geziyorsun sen yani şimdi.
Yapacak bir şey yok. Gideceğiz.
Olması gereken bu değil.
Yani güneye gideceğiz, kuzeye gideceğiz.
Fiyatları indirirsiniz.
E, fiyatları indirimiz, maliyetlerimiz çok yüksek. Niye diyeceksin? Bir kasko fiyatı diyelim otobüsün iki yıl önce on sekiz bin lira tutan kasko şu anda iki yüz yirmi bin civarında. Bir aracın trafik koltuk kaskosu iki yüz elli bin lira. Bir işçi S S K'sı üç bin yedi yüz beş T L olmuş. Biz fiyatlarla çok oynayamayız. Ama hattımızı değiştiririz. Güzergahımızı değiştiririz. Veya gittiğimiz yöne Üç servisimiz varsa bir servise düşeriz. Servis kısıtlamasına gideriz. Vatandaş açısından düşününce hızlı tren mükemmel bir olay.
Zaten abi yer yok diyorlar orada da. İlla ki buraları da tercih edecek.
Tabii artan yolcuyu taşıyacağız. O da normal yani, artanı taşıyacağız artık.
Ama şey var, bagajı var bunun.
E şimdi bagajda yolcu İstanbul'u, Ankara'yı biliyorsunuz Anadolu besliyor. E bu bagaj gidecek. Bagajlı yolcunun hızlı trenle gitme ihtimali yok.
Biletini ne kadar aldın Ankara biletini?
altı yüz doksan.
altı yüz doksan T L'ye aldın. Hızlı trende iki yüz lira üç yüz lira arası bir ücretsiz şu an ama böyle bir meblağ olacak söyleniyor.
Peki Ankara'dan sonra?
Siz An- nereye gidiyordunuz?
İstanbul.
İstanbul. Ankara'dan sonra yine bir hızlı tren var.
O ne kadar?
O da iki yüz elli üç yüz arası değişiyor.
Etti altı yüz. Bir de Divriği'den buraya geleceğiz.
Ama süre kısıtlaması. Ankara'ya iki buçuk saatte gideceksiniz.
Ee, insanlar aktarmayı çok tercih etmediği için hızlı güzel ama tercih, yani aktarma sıkıntı. Yaşlılar var, hastalar var. Yani uçak olsa arabayla uçağa bindiriyorsun, direkt oradan alıyorsun. Sıkıntı o yani.
Peki, teşekkür ederim.
Karamanlıoğlu memlekete zarar diyor bak.
Kim?
Oy vermeyin Karamanlıoğlu'na.
Vermeyelim.
Vermeyin.
Kime verelim?
Ya reise vereceksiniz. Kime vereceksiniz?
Ama bunun oyla bir alakası var mı?
Çok alakası var. Reis olmasaydı bunu kim getirecekti? altmış senedir kim getirdi? Reis getirdi. Reise vereceksiniz tabii.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Ee, İstanbul.
İstanbul'a gidiyorsunuz.
Hı hı.
Ama aktarmalı olarak Ankara'ya geçip Ankara'dan hızlı trenle tekrar İstanbul'a geçebilirsiniz.
Öyle geçerim de ben Çetinkaya'dan bindim. Orada olsaydı tabii ki de binerdik.
Hızlı tren iki buçuk saat, bu altı saat.
Güzel, güzel. Çok güzel bir şey.
Denersiniz belki hızlı treni.
Deneriz tabii ki deneriz. Ama işte bizim orada yok.
Sivas için hızlı tren sizce yararlı oldu mu?
E, Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hani mesafe kısa. Heh.
Peki, teşekkür ederim.
İyi oldu ama e, otobüsçülerin krizine girdi yani. Şimdi otobüsçüler nereden kazanç yapacak, nereden olacak? Tabii hızlı tren çıktı ama köyden gelenler nasıl edecek? Tabii tercihimiz Sivas'tır. Konfor için, her şey için. Yani otobüsçüler krize giriyor. Şayet şöyle hızlı tren çıktı güzel ama ben otobüsü tercih ederim. Otobüsçüler kazancı nereden yapacak? Ya da vesaire vesaire.
Otobüs fiyatları tren fiyatlarına göre farklı.
Farklı ama ben
Ve otobüs altı saat, tren iki buçuk saat.
fark etmez. Ben otobüsü tercih ederim. Rahat, konforlu.